altı Şubat depremiyle zeminde yaşanan oynamalar ve Mart ayında etkili olan yağmur ve kar yağışı kayaların altından su çıkmasına neden oldu. Adıyaman'ın Kahta ilçesi Eski Kahta köyü Değirmenbaşı mevkiinde bulunan kayalıkların altından su çıktı. Yağışların çok olduğu geçmiş yıllarda nadir de olsa buradan su çıktığını ancak hiç bu kadar coşkulu ve uzun süreli su akmadığını belirten yöre sakinleri yaklaşık bir aydan beri suyun sürekli aktığını söyledi. Suyun çıktığı yerde su kaynağı olmadığını aktaran vatandaşlar bugüne kadar hiç bu kadar fazla suyun akmadığını ifade etti.
Kahta ilçesinin Eski Kahta köyündeyiz. Burası Değirmenbaşı olarak geçiyor. Arkamda görmüş olduğunuz akarsu e, neredeyse bir dereden akacak e, kadar e, çok miktarda akmakta. E, buradaki yaşayan insanlar, yöre halkı eğer bu su e, kayanın altından çıktığı dönemlerde burada bir bereketin olduğunu ifade ediyorlar. Umarız bu sene bura bereketli geçer.
Gördüğünüz kayalıkta bir akarsu çıkmış durumda. Ee, bu su en son beş yıl önce çıkmıştı. Yağışların etkili olduğu yıllar çıkıyor. Bu sene de yağışlar bahar mevsiminde gayet iyiydi, etkiliydi bu bölgede.